savcılığa çağırıp almıyorsun. Vatan emniyete gelin diyor. savcı savcılığa al ifadesini. Soruşturmadan artık neredeyse kovuşturma aşamasına geçilecek iddianameyi yazıyorum diyorsun. Her şeyim hazır diyorsun. Söz vermiştim bu iddianame geride. Bu acizlik, bu acizlik, bu güçsüzlük, bu güç değil. Sayın Erdoğan'a söylüyorum. Seçildiğinde altına bacağı kırık sandalye vererek küçük düşürmeye çalıştığınız kişiye o yaptığınızda ucuzluktu, bu yaptığınızda ucuzluk. Diplomatik pasaportu iptal etsen ne olur, etmesen ne olur? Şimdi çağırmış, yurt dışına çıkış yasağı. Ne oldu bak, kendi ayaklarıyla gittiler sabahın erken saatinde. Ben daha herhalde dokuz buçuk aradım, vatan emniyetteyiz dedi Hasan amca. Yani. Belki daha önce kalktılar gittiler. Böyle yapmayın arkadaş, bu ülkenin genetiğinde aileyle uğraşmak yok. Adnan Menderes idam edilecekken İsmet Paşa uğraşırken eş idam önlensin diye eşler birbirinden görüşüyorlardı ya bu memlekette. Hani ne yapılabilir diye uğraşılıyordu, dayanışma gösteriliyordu ya. Öyle eşle çocukla uğraşmayı getirirseniz seneye iktidar değişecek. Bu kötü örneği mi bırakacaksınız? Millet sizin eşinizle çocuğunuzla mı uğraşsın iktidarı bıraktığınızda? Aptalca bir şey yani yapmayacağız and içiyorum yemin ediyorum yapmayacağız biz sizin çoluğunuzla çocuğunuzla uğraşmayacağız ama yapmayın ya senin bütün güvencen Özgür Özel'in bu konudaki kararlılığı olabilir mi niye böyle bir gelenek bırakıyorsun yani daha iddianame yazılmamış kişiye suçlu muamelesi yapmak ne arkadaşlar yani suçlu muamelesi yapmak ne ceza almış muamelesi yapmak ne olacak iş değil şimdi çıkacak verecek ifadesini Selim babasının başının etini yemiş. Yurt dışında iş açacağım diye. Babası da demiş ki bana anlatıyor. O gün de anlatmıştı. Batıracak parayı diyor. Ekrem Başkan iyi bir iş adamıdır. Ama biraz böyle tutumludur, akıllıdır. Batıracak parayı diyor. Babasından almayınca anasına bastırmış. Dedesine bastırmış. Dedesin bir şey bozdurmuş vermiş. Annesi daire satmış vermiş. Selim de gitmiş orada o şeyi yapmış. Şimdi dedi, "Aha işte ne oldu o işte Ekrem Başkan?" Bunun üzerinden Efendim acaba o para bilmem ne şimdi çıkacak belgelerini göreceksin. Dedesinin nereden aldığını, annesinin nereden verdiğini, Selim bu parayı nereden bulmuş. Hayır hani insanlar gelirler, bunları anlatırlar ama bu ayıp bir şey yani, utanç verici bir şey ve gerçekten siyasetin bu hale getirilmiş olmasından utanıyorum yani. Biz uçaklarda, havaalanlarında orada, burada eşlerle, ailelerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kendi çocuğumuz gibi ihtimam gösteriyoruz. AK Partili, MHP'li arkadaşların çocuğuna, eşine. Doğrusu da budur. Ya bizimkiler de Allah için öyle ihtimam görüyor yani. Bu ülkenin örfünde, geleneğinde yok bunlar ya. Bu ülkede karşıdan vuruşulur. Şimdi bir arkadan vuranlar çıktı. Bir de yere düşene tekme atan AK Parti zihniyeti çıktı ya. Ya biri yere düştüyse, sendelediyse, babası kolunda kolundadıysa çocuğunu sen kaldıracaksın ya. Bu kadar ben gerçekten bu kadar ucuz bir siyaset görmedim. Bu talimatı verene de yazık, İstanbul'da yapana da yazık yani ya. Ayıptır. Sayın Genel Başkanım'la birlikte Genel Merkez'in İstanbul'daki karıma yönelik yaptığı itiraz reddedildi. Bunu nasıl ya komik işler bunlar, komik işler. Yani <laughs> orada bir tane, orada bir tane şuursuz var. 45. Asliye Ceza Mahkemesi'nin AK Parti'de AK Parti döneminde İBB'ye girmiş çıkmış bir avukat, eşini pardon, eşini İBB'ye sokmuş bir avukat. Kendisi karayollarından dosya almış, bilmem ne yapmış bir avukat. Partili ne olduğunun farkında değil. Kendini Yüksek Seçim Kurulu'nun yerine koyuyor, il seçim kurulu, ilçe seçim kurulu. Biz şekil şartı tamamlamak için dedik ki arkadaşlar tedbir kararını kaldırın da biz çünkü orayı Yani ilk başta söylendi şimdi genel merkezin binası veririm il başkanı oturur <laughs> götürürüm başka bir şey mi yaparım o yapar. Genel merkezin binası veririm il başkanı oturur <laughs> götürürüm başka bir şey mi yaparım o yapar. İl başkanlığını başka bir adrese taşıdık zaten. Binayı tadilata alacağız. Arkadaşlar ee, şekil şarj tamamlansın diye dilekçe yazmışlar. Şuursuzlar onu duracak kayım. neyi durduruyorsun? üstüne iki e, olağanüstü il kongresi yapılmış. Mahallelerden başlayarak yeni bir kongre yapılmış. Yeni bir il başkanı seçilmiş. O il başkanı Özgür Çelik değil, başka biri de olabilirdi. Aday olmazdı, başkası olurdu. Onun üstünden geçmiş. Şimdi önümüzdeki hafta büyük kongre yapılacak. Ankara'daki genel merkez için açılan benzer dava konusuz kalması ki daha biz genel kurulumuzu yapmadık. Önceki olağanüstü genel kurul üzerine konusuz kaldığına Yetkili Ankara Mahkemesi zaten. Bir partiye İstanbul'da dava açamazsın. Kanun öyle. Partilere açılan dava Ankara'da görülür. O şuursuz, bilgisiz, beceriksiz, küstah. Şimdi durmuş oradan tedbir almış onu uygulatıyor. Oynat git kayyumun kumda oynasın. Bir kum bahçesi yapalım ona. Kayyumun kumda oynasın. Kalmadı ki öyle bir şeyin konusu ya. Yani bunlara hukuk diploması veren hocalar hakikaten vicdanları sızlıyordur. Elleri titriyordur yani ya. Ya ben bu halimle, ben bu halimle bu kadar değerli hukukçu arkadaşın söylemesiyle, yönlendirmesi artık bu meselelerde neyin ne olduğunu eczacıyım görüyorum ya. Bir hukuk fakültesini bitirmiş, ya devlet ünvan vermiş, savcı demiş, üstüne cübbe giydirmiş, seni oraya oturtmuş. Biraz utanmak olur ya. Yani. Efendim Demirtaş'ın tahliyesi kim hukukun toplumun genelinde olması gerektiğini söylüyor. Can Atalay hatırlatması yapılıyor. Tayfun Kahraman, Osman Kavala gibi isimlerin hatırlatması yapılıyor. Ee, siz nasıl değerlendirirsiniz? Aklın, hukukun, vicdanın gereği budur. Ben son ziyaretimde cumartesi günü e, Can Atalay'ı da ziyaret ettim. Sayın Kavala ile ilgili milletvekillerine görüş izni verilmiyor demişlerdi. Ondan başvurmamıştık. Sonrasında ya genel başkan isteseydi verirdik gibi bir yaklaşım olunca biz de Sezgin Bey Orada demiş görevlendirdik. Sayın Kavalay'la da Sezgin Bey de görüştü. Ee, hukuk bir dosya üzerinden olmaz. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının tamamının uygulanması lazım. Doğrusu bu. Ama şöyle bir şey de söylemem lazım yani. Burada zorluklar varsa birkaç gün birkaç hafta gecikmeler olacaksa başvurular olacak bir kararlar olacak veya bir şeyler gecikecekse gecikmeden olabilecek hepsi olmalıdır. Şöyle bakarım ben. Yani bir çiçek açtı diye bahar gelmez ama baharın gelmesi için önce bir çiçeğin açması lazım. O çiçek bunun sağlık hem Böyle olunca milletvekillerine görüşürüz demeyelim. Sustuk gitmeyin arkadaşlar yapmayın. Hani gerginlik kutuplaşmanın bir tarafı olmasın, karar uygulansın. Onların çoluğunun, çocuğunun, ailesinin işinin böyle çektikleri bitti. Osman Kavala ve bütün geziciler Dedi ki birileri Kavala'yı hayat ettirmeye kalktı dedi. Bakın Erdoğan birileri ya o birileri dediğin devletin hakimi sen nasıl bu ülkenin cumhurbaşkanıysan o da hakimi, ona verilmiş yetki, sana değil. Sonra ne yaptılar? O gün bu Akın Gürlek hemen aradan casus mu kavala deyip yeni bir tutuklama çıkardılar. Dört saat hukuksuz kapıyı üstüne kaba kapı tutar, salmadılar. Şimdi casusluktan beraat etti, gezi davasını bir daha açıp ceza verdiler. Yani bunları yaşıyoruz bu ülkede. Ondan ben bu zorbalar beraat etti, gezi davasını bir daha açıp ceza verdiler. Yani bunları yaşıyoruz bu ülkede. Ondan ben bu zorbalar çocuklara, eşlere daha büyük kötülük yapmasın diye böyle kritik dönemler hadi diyorum susayım da bir şey yapsın yani yoksa rezaletin daniskasını yaşıyoruz yani. Efendim Aziz İhsan ilgili dün kaçtığı iddiaları olduğunu söylemiştiniz. Bu baş... Çip mi takmış? Çip mi takmış? De... Çüs, şimdi insanı çıldırtacak. Çip mi takmış Aziz Aktaş'a da kaçtığını biliyor. Demek ki her ne, ne yapıyor? Görüntülü mü görüşüyorlar bütün gün Akın Gürlek'le kaçmadığını biliyor? Yurt dışına çıkış yasağı var mı? Adli kontrol var mı? Çıksa gitse kim ne diyecek? Kaçmadı diyor. Neden? İşbirliği içinde. Bunların hepsine çık lazım. Bunların hepsine çık lazım. bugün Bugün akşam mitingimiz sırasında kadar açıklamayı yapmasa da olacak. Bakın öyle bir komik durum var ki. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafında geçmişte teması olan kim varsa, hangi suçlu varsa, hangi itirazçı varsa avukatları arattırılıyor. Ne dediniz, ne biliyorlar? <laughs> Akşam bir şey açıklayacağım ya, birden çok şey yok. olduğunu öğrenmeye çalışır mı adam ya? Bir yerden ilave bir gelir temin etmediği ise hodri meydan dersin. Değil mi? Bir, neden bu sabah bir basın açıklaması yapılmadı? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı diyor, sayın da demiyor terbiyesiz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel e, böyle dedi böyle bir şey yok diye açıklasana. Yok değil çok. Hangisi olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Akşama öğrenecek hangisi olduğunu. Sonra öbürlerini de öğreneceğiz hep beraber. Sen genel baştan son bir e, son olarak sorayım arkadaşlar soracağım bilmiyorum ama e, önemli bir konu e, dün MHP lideri Devlet Bahçeli komisyonun İmralı'ya gitmesi için MHP de o ye yer alacak dedi. CHP'nin Sabah Yeni oldu. Şafak okudum ben. Efendim, e, dün... <laughs> Bey'in bir açıklaması olmuştu 29 Ekim'deki e, gitmemesi ilişkin hem Beştepe'ye hem Kabire Kimin kimin ne ne söyleyeceğini kafasının içindeki spekülasyonların deşifresi için imtihan, test gibi görmüş ve düşünmüş olamaz mıyız dedi. Olabilir. Yani <laughs> devlet ve böyle yapmış olabilir. Bana sorduklarında da sizin de çatlağınızla ben mi uğraşacağım demiştim. Yani onların arasında çatlak olsa ne olur, susuzsa ne olur, susuzmasa ne olur sızdığında kötülük sızıyor, sızdı da inşallah dün çıkışta bir hayırlı bir laf etti. O Türkiye'de önemli bir adıma vesile olursa iyi olur. Devlet Bey iyi diyorsun, kötü oluyorsun. Kötü diyorsun, kötü oluyorsun. Sızıyorsun, kötü oluyorsun. Yorum yapsan kötü oluyorsun. Yapmıyorsun yine kötü oluyorsun. Ne istiyorsa yapsın Devlet Bey. Bizim ona o anlamda hiçbir kısıtımız yok. Ben de Devlet Bey'in söyledikleri üzerinden bir anlam çıkarma meselesini sorunlu görüyorum devlet beyin hal, hareket, tutum, tavır, sistem, küfür ne yapıyorsa yapsın. Bunların üzerinden bir yanan